Arkadaşlar selamlar. C S G O Skins'te katlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sitenin her gün çekilişi oluyor, tamam mı? Bu çekilişe ilk olarak bir katılalım. Daha sonra gelelim bedava kasamızı da açalım. Bu bedava kasadan sizler de açabiliyorsunuz. Siteye Steam hesabınızda giriş yaptıktan sonra yirmi dört saatte bir gelin açın abi bedava kasa. Bak ulan be bak, bu gelseydi eğer kaç paraymış? Bak üç dolara kadar çıkıyormuş fiyatı. Sağlık olsun, gelmedi. Gelin açın buradan site bakiyesi kasın. Çıkan itemleri de envanterinize çekin. Bir de siteye bakiye yüklemek istiyorsanız F B B kodumu kullanarak yüzde on bonus kazanabilirsiniz. Eğer ilk kez kullanıyorsanız da bedavadan elli sent para veriyor bu F B B kodum sizlere. Gelin abi F B B kodundan bedava bakiyenizi alıp kasa açın. Buradan C S envanterinize bakiye yatırabiliyorsunuz. Buradan kredi kartınızla, alttan da kriptoyla. Şimdi gelelim kasa açalım dostlar. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Exchanger diye bir mevzu var beyler. Beğenmediğiniz bir itemler var diyelim. Onları değiştiriyorsunuz. Sitede olan itemlerden çekebiliyorsunuz. Ve sitenin envanterinde de böyle bir sekiz bin tane falan item var. Neyse biz gelelim abi Asimov kasası açalım. Şimdi yüzde üç Asimov var. yüzde beş Asimov var. Ben yüzde beş Asimov'dan şöyle üç kişilik direkt yapıştırıyorum abi. Başlatacağım. Bir tane yüzde üç koydum. Geri kalanın hepsi yüzde beşlik kasalar. Rastgele bot ekleyeceğim. üç kişilik olduğu için kazanmamız tabii yüzde otuz üç şans ama, e, yine de bir denemek istedim açıkçası. Şöyle bakalım Asimov skin çıkartabilecek miyiz? Yani yetmiş bir dolar verdik. İki tane Asimov gelse, bunlardan bir tanesi bana gelse pahalı olanı her türlü kar edeceğiz. Ama tabii daha fazla çıkması gerekiyor. Neyse üçte sıfır attık. Kimse bir şey çıkartamadı. Normal mod olduğunu da unutmayalım abi. Çıkarttığımız anda sevineceğiz çünkü. Normalde underdog mod da kuruyorum ama işte bu kadar. İlk Asimov'umuzu aldık. yüz otuz altı dolar. İnanılmaz. Hem StatTrak hem M V çıktı. Ortadakine ne çıkmış? Aynısı çıktı. Eyvah eyvah. <clears throat> Şu an sıkıntı abi. Bir tane daha çıkarmamız gerekiyor. İnşallah çıkartabiliriz. Hadi lan. Bir tane daha lazım. Yapma bunu be. Adam Neon Revelation çıkardı. Bir anda öne geçti. Son üç kasamız var. Ucu ucuna kaçırdık Asimov'u. Hadi lan bir tane daha gelir mi be? Bir tane daha gelsin şuradan. Gelmedi. Son kasaya kaldı her şey. En sağdaki zaten hiçbir şey çıkartamadı. Buradan bir tane gelmedi abi. Kaybettik kasa savaşını. Sağlık olsun. Biraz da kasa açmak istiyorum. Burada etkinlik kasaları var dostlar. Bu etkinlik kasalarından da açıp yine etkinlik puanı kasabiliyorsunuz. Mesela bende şu an altmış sekiz bin puan var. Şöyle basabiliyorsunuz abi. Bak mesela en ucuzunu yakaladık. Bir tane daha açıyorum. sekiz sent. Bir tane daha açıyorum. Yani buradan da bedava skinler alabiliyorsunuz. Hatta buradan gelip puanınızın tamamını basabiliyorsunuz. Ben puanımı biriktiriyorum. Çünkü şuradaki liderliğe geçmek istiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz burada ben beşinci sıradayım. Buradan birinciliği almaya çalışacağım. Bakalım alabilecek miyiz? Devam edelim kasa açmaya. Bir de arkadaşlar bu sitede diyelim ki A W P skin istiyorsunuz, tamam mı? Geliyorsunuz abi, yüzde elli A W P kasası var. Bundan üç tane açalım bakalım. üç tanesine altmış dolar verdik. Katladığımız senaryoda ne kadar alıyoruz hep birlikte göstermek istiyorum derken bakın yüzde elli şans olmasına rağmen üç tane A W P birden aldık. Bakiyemizi ikiye katladık. Tekrar geliyorum açıyorum. Bu arada üç kez çıkmaya da bilir. Öyle bir şans da var derken yine iki, iki tane tutturduk. Gayet iyi. Kaç pere ediyor? kırk sekiz dolar bak. Hyper Beast gelmesi kötü oldu ama sağlık olsun, devam edeceğim. Bir üç tane daha açacağım.
Bu kasaya şans verilir abi. Yine iki tane Hyper Beast geldi. yirmi altı dolarlık olmasa güzel. Bak bu sefer yirmi altı dolarlık değilmiş. Hemen bir tane daha açıyorum. Yani bugünkü açımlarımızdan bayağı bir kar ettik diyecektim ama sıkıntı yok abi. İlklerinden kar etmiştik zaten. Böyle şeyler de olabiliyor. Mesela kırk dolarlığı geldi. Son bir tane açacağım. Buradan da bir tane Hyper Beast aldık görmüş olduğunuz gibi. Belki bu da kırk dolarlıktır. yirmi yedi dolarlıkmış işte. Bu sefer iki katı zarar ettik. Sağlık olsun diyelim. Aynı şekilde A K istiyorsanız A K kasası var yüzde elli. U S P var, M dört var. En çok kullanılan itemler olduğu için açılabilir. Onun dışında sosyal medya kasaları var. Bu hesaplarını takip ettiğinizde yine bedavadan açabiliyorsunuz. Şimdi bir de gelelim Exchanger'a bakalım abi. Bakın sitenin envanterinde on bin beş yüz doksan iki tane item varmış. Yani beğenmediğiniz itemlerinizi buradan gelip takaslayarak daha güzel itemlere çevirebiliyorsunuz. Bayağı bir güzel özelliktir. Aklınızda bulunsun. Mesela Doppler Ruby Ursus Knife var. Hiçbir sitede bulamazsınız bu itemleri bu arada. Case Battle'a gelelim. Şimdi güzel bir kasa savaşı yapalım. Bakalım Howl çıkartabilecek miyiz abi? Biliyorsunuz bir tane Howl kasası geldi. Sınırlı sayıda. Yani bu birkaç gün sonra kalkacak bir kasa. Bir yedi tane şansımı denemek istiyorum. Bakiyemizin yarısı gidecek ama sağlık olsun. üç kişilik underdog diyeceğim ve kasa savaşını başlatacağım. Çok riskli farkındayım ama bakın şu ikisinden birisi bir tane Howl çıkarsa kasa savaşını biz kazansak bakiyemiz yedi bin dolar falan olacak beyler. on bin dolarlık bile Howl var burada. İnşallah çıkartabilirler. Hadi bakalım. yüzde üç çok riskli farkındayım ama yine bir denemek istedim. Çıkmadı yine. Üçüncü kasadayız. Abi şu sağdaki ikili çıkarsın ne olursun. Ben çıkarmayayım. Güzel. Ortadaki mükemmel bir eldiven çıkardı. Şu an birebiriz bu adamla. O da bir şey çıkarsın abi. Şuna da bir şey gelsin. Efsane para gelecek bize. Hadi lan. Hadi lan. Ben çıkarmayayım da. Yani bana bir şey çıkarsa kalpten giderim şu an. Hadi oğlum bir Howl çıkar lan. Ah be. Neyse iyi iyi. Çıkmaması iyi oldu. Biz direkt kaybederdik çıksaydı. Son kasa tamam. Ya o kazanacak ya ben. Hadi lan ben kazanayım lan. Ben kazanayım lan. İşte bu kadar be. Harbiden çok korkmuştum o kazanacak diye ama buradan biz karımızı ettik. Güzel abi, yine XANTARES eldiveni katladık ya. XANTARES'in on bin dolarlık bir eldiveni var, bu Crimson Kimono. Ondan katladık biz de. Bizimki her ne kadar o kadar etmese de yine güzel bir eldiven. Envanterimiz de kalsın. Şimdi bu kasa savaşlarına girerdim ama vazgeçtim abi. Ben gideceğim bir de kendim kasa açacağım. Mesela geleceğim. Şöyle bir de A K kasasını deneyelim. Mesela A W P kasası yirmi dolarken A K kasası on dolar. üç tane hızlı bir şekilde açtım. Ne geldi? yirmi altı dolar. Bir üç tane daha açıyorum. Bu sefer çok iyi kar ettik. Bak iki katından bile fazla. Bir tane daha açıyorum. üç katı hatta. Bayağı iyi gelmiş he. Yine altmış dört dolar. Sanırım bu kasa diğerinden de daha iyi katlatıyor beyler. Ama gelmesi lazım. Bak bu sefer üç tane Safari Mesh alıp inanılmaz battık. Yine üç tane aldık. Yani bu kasalar böyle arkadaşlar. Dediğim gibi C S G O Skins'te F B B kodumu kullanmayı unutmayın. C S envanterinize item yatırmak istiyorsanız site gerçekten çok iyi fiyat veriyor. Bir de yüzde on bonus kazanıyorsunuz. Ayrıyetten arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekstra da sizlere bonus bakiye veriyor. Etkinlik bakiyesi. Onu da kullanabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.